Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir'de dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Uzak Şehir'de dizisinin yeni bölümünde Zerrin Kaya'dan hamile olduğunu söyledi. Nare'nin çocuğu düştü. Şahin onu kurtardı. Mine Cihan'ı Aliya'ya kıskanıyor. Aliye Cihan'a yeniden aşık olmaya başladı. Sadakat Hanım Kaya'yı kurtarabilecek. Demir Cihan'ı kaçırdı. Sadakat Hanım Aliye'yi konaktan kovdu. Aliye Cihan'dan hamile kaldı. Bu tarzı videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.